Güzel bir gece geçiriyorsunuzdur arkadaşlar. Bu videomuzda sizde de ikinci dekan Akrep Burcu olan arkadaşlarımız için iki bin yirmi dört yorumu yapıyoruz. E, bu aynı zamanda yükseleni e, yirmi, e, şey on ila yirmi derece arası olan e, kişileri de kapsıyor. Doğum tarihlerinize göre de videonun başında zaten doğum tarihleriniz hangi aralıkta olduğunuz da yazıyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Şimdi bakalım neler yaşayacağız. Evet, Uranüs'ün çocukları sizler. Evet, kesinlikle öyle. Kasım iki bin yirmi üçte başlayan bir etkiyle birlikte Mart iki bin yirmi dörde kadar Uranüs sizin dekanınızın tam karşısında yer alıyor. Bu da hayatınızda hızlı ve beklenmedik değişiklikler potansiyelini karşımıza çıkarıyor arkadaşlar. Bu değişikliğin öngörülmez doğası muhtemelen zaman zaman kendinizi gergin hissetmenize de neden olabilir. <coughs> Değişen koşullara hızlı tepki vermeniz gerektiği anlamına da gelir. Arkadaşlar, bu e, bazı yıkıcı enerjileri de beraberinde getiren bir etki olmasıyla birlikte e, uyum gibi, e, açıklık gibi bazı konularda da e, maalesef e, çok doğru sonuçlar vermeyebilir. E, Uranüs biraz özgür bir gezegen e, ve karşıt etkide olması bu Uranüs'ün etkisini çok daha fazla arttıran bir şey. O yüzden e, özgürlük ihtiyacınızın gitgide arttığını hissedebilirsiniz bu dönem zarfında. E, ve Uranüs retrosu olacak. Uranüs retrosu da Nisan iki bin yirmi birden e, Haziran iki bin yirmi üçe kadar geçirdiğiniz bu gergin geçişin yalnızca son noktası olarak karşımıza çıkıyor olacak. E, ve en çok on Kasım ve on bir Kasım doğan arkadaşlarımızı etkileyecek olan bir etki olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Ee, yani bunu Nisan iki bin yirmi birden beri e, aslında yaşıyorsunuz bu etkiyi. E, ve Haziran iki bin yirmi üçe kadar da devam etti bu etki. Ve e, Kasım'la birlikte tekrar başladı. Kasım iki bin yirmi üçte tekrar başladı. Mart iki bin yirmi dörde kadar da devam edecek. Yani bu artık bunun son evresi olarak. Bu tabii ki hayatınızda birçok değişiklik yapmanızı da gerektirebilir. Ee, ev değiştirebilirsiniz, iş değiştirebilirsiniz, ilişki değiştirebilirsiniz, ayrılabilirsiniz. Anlatabildim mi? Böyle hayatınızda radikal değişiklikler e, yapmanıza neden olacak bir etki bu. Onu belirteyim. on dört Şubat'la on yedi Nisan arasında e, dekanatınızda karşı açıda olan bir Jüpiter var arkadaşlar. E, bu Jüpiter etkisi e, tabii ki e, e, biraz fazla aşırılığa sebebiyet veren bir şey. Her anlamda aşırılık. Yani çok fazla para harcayabilirsiniz.
Ee, ondan sonra da bir şey, bir konuşmayı aşırılaştırabilirsiniz, bir davranışı aşırı, aşırılaştırabilirsiniz, abartabilirsiniz konuları. Ee, ondan sonra da çok böyle aşırı bir iyimser yapı verecek size bu. Hani dünya yansa umurumda değil, hiçbir şeyi umursamayacağınız bir etki. Ee, gerçekten böyle bir şeyle karşılaşacaksınız. on dört Şubat'la on yedi Nisan arasında hiçbir şey umurunuzda olmayacak. Ee, bu e, şöyle bir şey, adım atmakta zorlandığınız bir şeyler varsa hayatınızda, gerçekten uzun zamandır bir şey düşünüyorsanız, bir türlü karar veremiyorsanız, adım atamıyorsanız, işte bu etki bir tetikleyici etki olarak karşımıza çıkabilir. Hızlı bir şekilde karar vermenizi sağlayabilir. Aniden o işin içerisine girmenizi sağlayabilir. Anlatabildim mi? Böyle de güzel etkileri var. Ama çok güzel iyimser bir tablo çizecek size. Kendinizi çok rahat ve huzurlu hissedeceksiniz. Her şey çok yolundaymış izlenimi verecek hayatınızda. Sorunlarınız olsa bile. Şubat iki bin yirmi dört ile Şubat iki bin yirmi beş arasında bir yıl sürecek önemli bir etki. Bu etki Satürn'ün size olan üçgen açısı, yani dekanınıza olan üçgen açısı arkadaşlar. Uzun vadeli hedeflerinize doğru istikrarlı ilerlemeyi sağlayacak. Ondan sonra gelecek yıllar için güvenli ve sağlam kalıcı temeller inşa ediyor olacaksınız. Başarı getirebilir, tanınma getirebilir, saygınlık getirebilir ve özellikle kariyer hayatında yükselme söz konusu olabilir. Ama kariyerde yoksa yani kendi hayatınızda da bir kademe atlamanız da söz konusu olabilir. E, alım satımlar için muhteşem bir zaman dilimi. Bir malınız vardı, onun satışını yapacaksınız belki de. E, ya da bir mal almak istiyordunuz, onun mesela yatırım yapmak istiyordunuz. Belki onun için önünüze bir imkan çıkacak. Anlatabildim mi? Böyle bir şeyler de söz konusu diyebiliriz. Parasal anlamda gerçekten hani e, akıllı olacağınız bir dönem. E, şimdi Akrep Burcu şöyle <clears throat> akıllı mıdır para konusunda? Aslında akıllı değildir diyemezsin ama öyle de çok umursamaz yani. Parayı çok umursamaz Akrep Burcu, açık söylemek gerekirse. Çok da hani şey değil yani, işte bir evim olsun, arabam olsun, yatırım yapayım, yatırımlarım olsun, işte paramı değerlendireyim falan. O kafada değil çok fazla Akrep Burcu ama Akrep Burcu'nda böyle işte zaman zaman böyle etkiler oluyor. Mesela bu sizi tamamen böyle bir tip haline getirecek. Var yemez olabilirsiniz. <laughs> Bu Satürn transiti sizi var yemez yapabilir. Gerçekten cimri olabilirsiniz. E, yatırımlarınızın peşine düşebilirsiniz. Para hesabı yapabilirsiniz. Anlatabildim mi? Bu, bu gibi durumlar söz konusu olabilir. E, bunlara da bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. sekiz Nisan'la on yedi Eylül arasında bir güneş tutulmamız var. Bu çok e, size faydalı e, bir etkide. E, aslında konjaks açı yapıyor ama Bazı zorlukları da var ama yine de faydalı bir etkide olan bir güneş tutulması bence. Ee, burada bazı konularda kararsız hissetmeniz e, söz konusu olabilir bu güneş tutulmasıyla birlikte. Ondan sonra gelecekle ilgili hayaller kurabilirsiniz. E, hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Hedeflerinize ulaşmak için bir dürtü hissedebilirsiniz. Ondan sonra başarılı olma ihtiyacı içerisinde ya da başarıya ulaşmak için biraz daha bu mesela güneş tutulması aslında Koç'ta ya sekiz Nis şeydeki Nisan'daki. Aslında Koç, Koç neydi? Hemen karar vermek, hızlı karar vermek, hemen yapmak. Ama size öyle bir etki vermeyecek bu. Böyle sanki biraz daha sakinlik verecek size. Ee, yavaş yavaş hareket edeceksiniz. Ee, ondan sonra <clears throat> biraz böyle e, temkinli davranacaksınız. Zaten Satürn'ün de etkisini alıyorsunuz bir yandan. Böyle daha yavaş yavaş alacaksınız. Hani hedeflerinize ulaşmak için bir adım daha atmayı tercih edeceksiniz gibi bir şey olacak. Bu hangi yolda bir hedefiniz varsa işte aileyle alakalı konularda olabilir. Ee, bu yani miraslarla ilgili konular olabilir, anlatabildim mi? Sizin böyle hak edişlerinizle alakalı bir sürecin e, başlamasıyla alakalı bir e, durumu veriyor. Anlatabildim mi? Öyle bir şey söz konusu. otuz Eylül on Ekim arası. otuz Eylül on Ekim arası dekanınızda bir Venüs var. Bu çok güzel bir haber. Çünkü neden? Çekiciliğiniz inanılmaz derecede artacak. İnsanlar sizi çok çekici bulacaklar. Cazibeli bulacaklar. E, bu her yerde işinize yarayacak. Bir e, alışveriş yaparken bir yerden bir tezgahtarla bir konuşmanız bile çok farklı olacak. E, o yüzden sanki böyle insanlar hani size karşı ilgi duyacaklar. E, daha böyle tatlı yaklaşacaklar, daha sempatik yaklaşacaklar. O yüzden Venüs'ü çok güzel değerlendirebilirsiniz burada diye düşünüyorum sizin açınızdan. Bu tabii ki parasal gelirlerde artışları gösterebilir. E, yeni para kaynaklarını gösterebilir. E, iş değiştirme yaptıysanız, belki yeni iş yerinize başladıysanız bir şekilde belki oradan gelebilecek gelirlerin e, güzelliğini gösterebilir. Anlatabildim mi? Yani size çok büyük hem ma- e, manevi hem maddi katkıları olan bir transit otuz Eylül'den on Ekim'e kadar. E, bir de aşk konusu. Tabii ki bu Venüs dekanınızdayken insanların sizden etkilenmemesi söz konusu değil.
O yüzden mevcuttaki ilişkilerinizi de toparlayabileceğiniz bir dönem. Eğer herhangi bir ilişkiniz yoksa yeni bir ilişkiyi başlatabileceğiniz bir dönem, flörtü başlatabileceğiniz bir dönem. Eğer mevcutta bir ilişkiniz varsa belki nişana, söze, hani bir kademe daha yukarıya taşıyabileceğiniz bir dönem. Bunları da güzel bir şekilde değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Sanat konuları çok önemli olacak. Tabii kendinize çok bakmaya başlayacaksınız. Dış görünüşünüz. Zaten Akrep Burcu kendine çok bakar. Muhteşemdir yani. Akrebin böyle hani yüzükleri falan olaydır. Ee, erkeğinin kadınının yani erkeği akrep erkeği de öyle mesela kolyeleri, küpesi atıyordum. Ee, yüzükleri böyle gerçekten alır götürür insanı. Kendinize daha bir bakacaksınız. Kıyafetiniz, saçınız, başınız, makyajınız, belki takılarınız, erkekseniz de kızsanız da anlatabildim mi? Böyle daha bir özen göstereceksiniz ve dış görünüşünüzle kendinizi daha fazla seveceksiniz. Odakta hep dış, dış görünüşünüz olacak. Kalp güzelliği önemli ama burada kalp güzelliğinden çok dış görünüş ön planda olacak. Onu belirteyim. E, yatırımlarınızda kar getirebilir. Eğer daha önceden bir yatırımlar yaptıysanız bu değişebilir yani dolardır, eurodur, altındır, işte bitcoin'dir, e, hisse senedidir, ne bileyim gayrimenkuldür, bir şeydir. Sanki bu konuda biraz daha sanki kar elde edebileceğiniz bir dönem karşınıza çıkıyor olabilir. iki Ekim iki bin yirmi dört iki Ekim iki bin yirmi dörtten ta on dört Mart iki bin yirmi beşe kadar yine bir güneş tutulması var. E, bu güneş tutulması e, size çok güzel bir etkide bulunacak. E, yarı sekstil dediğimiz bir açı kalıbıyla karşımıza çıkıyor. E, yarı sekstil açı kalıbı da gerçekten muhteşem. Yani sizi büyütecek ve besleyecek olan bir güneş tutulması etkisi söz konusu. Ee, ve uzun vadeli hedeflerinize bir adım daha yaklaştığınızı görüyoruz burada bu etkiyle birlikte ve ne istediğinizi e, açıkça bildiğiniz ve bunu açık bir şekilde, net bir şekilde ortaya koyabildiğiniz bir dönem karşınıza çıkacak. Ee, daha esnek olacaksınız, açık fikirli olacaksınız. Ee, ondan sonra çok rahat bir iletişim biçimi geliştireceksiniz bu dönem zarfında. Ama hayat hedefleriniz için gerçekten çok güzel adımlar atabileceğiniz bir dönem karşınızda olacak arkadaşlar. iki bin yirmi dört etkileriniz bunlar. Ben şimdi bir de kısaca iki tane çok önemli etkiden bahsedeceğim size. Bunlardan bir tanesi on Şubat iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek Kova burcunda bir dolunay, şey yeni ay etkisi. Bir diğeri de on dokuz Ağustos'ta Kova burcunda yine gerçekleşecek. Bu sefer dolunay etkisi. Bunlar önemli olacak. on Şubat'taki Kova burcundaki e, yeni ayımız ani ve beklenmedik değişiklikleri bize getirecek. E, ve e, orada bir Uranüs karesi var. Hiç hesapta olmayan ani gelişen durumlar karşımıza çıkabilir. E, dikkatli olmakta fayda var. Tedbirlerimizi almakta fayda var. Bir de on dokuz Ağustos'ta gerçekleşecek Kova burcunda dolunay etkimiz var. Orada da yine aynı şekilde Uranüs karesi var. Beklenmedik ani değişiklikler günlük hayat rutinimizi bozabilir, bizi zorlayabilir, e, bazı sıkıntılar yaşayabiliriz bu dönem zarfında. Ve orada bir de Jüpiter kare Satürn etkisi var mesela. Jüpiter kare Satürn etkisi de bize e, maalesef şöyle bir e, depresif bir etki veriyor. E, diyor ki yani e, düşünüyorsunuz, e, işte her şey çok boş, hayat e, güzel değil, önümde güzel günler yok, önünüzü göremiyorsunuz, belirsizlikler yaşıyorsunuz. Böyle bir etki verecek size. O yüzden bu etkiden de kurtulmak gerekiyor. Bu iki enerjiyi e, attık mı artık gerisi gayet güzel, keyifli e, olacak hayatınızda diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, bana ulaşmak isteyen arkadaşlarımız olursa aşağıda açıklama kısmında WhatsApp numaram var. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.